Bayramlaşma törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Bu vesileyle geçmiş olan bayramımızı da tebrik etmek istiyor ve programa en tatlı kısmıyla başlamak istiyoruz. ellinci yıl, dile kolay, daha nice elli yılları yaşamak umuduyla kuruluşumuzu anısına ellinci yıl pastasını kürsüye davet ediyorum. Pastamızı getirebilir misiniz? Ve pastanın kesimi için Sayın Rektörümü ve Rektör Yardımcılarımı pastanın başına davet ediyorum. Buyurunuz efendim. Sayın hocalarım, buyurunuz efendim pastanın başına. Ve tüm üniversitemiz adına Sayın Rektörümüz, Rektör Yardımcılarımız ve Genel Sekreterimiz pastayı kesiyorlar. Alkışlarınızla lütfen. Selamlaşma konuşmaları için ben Sayın Rektörümü mikrofona davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin değerli mensupları, saygıdeğer konuklarımız, basının kıymetli temsilcileri. on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin ellinci kuruluş yıl dönümünü kutladığımız bu anlamlı günde sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Hoş geldiniz. Üniversitemiz bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde kurulmuş ve elli öğrenciyle eğitim ve öğretim hayatına başlamıştır. Sabahki konuşmamızda zaten tarihçeyle ilgili bayağı bir bilgi verdim ama kısaca bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Hacettepe Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulan, e, tıp fakültemiz, e, üniversitemizin kuruluşundan sonra, e, on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne bağlanmıştır. Yine bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Fen ve Mühendislik Fakültesi, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında da Ziraat Fakültesi kurulmuştur. bin dokuz yüz seksen iki yılında ise Eğitim Fakültesi ile İlahiyat Fakültesi de üniversitemize bağlanmıştır.
Evet, iki bin altı ve iki bin yıllarında ne oldu? on dokuz Mayıs Üniversitesi'nin bünyesinde bulunan bazı birimler Amasya, Ordu ve Sinop'ta üç yeni üniversitenin kurulmasına öncülük ettiler. Ve bu sürecin son halkası, dördüncü halkası da Samsun Üniversitesi'nin iki bin on sekiz yılında kurulması olmuştur. Bugün on dokuz Mayıs Üniversitesi, Araştırma Üniversitesi olma hedefi ve uluslararasılaşma misyonuyla her geçen yıl büyüyüp gelişerek ülkemizin en güçlü yükseköğretim kurumlarından biri haline gelmiştir. Hali hazırda üniversitemizin kadrosunda altı bin akademik ve idari personel, elli binin üzerinde öğrenci bulunmaktadır. Fakülteleri, yüksekokulları, enstitüleri, araştırma merkezleri, teknoloji transfer ofisi, teknoparkı, sağlık uygulama ve araştırma hastaneleri ile elli yıl önce başladığı yolculuğuna azimle ve kararlılıkla devam etmektedir. elli yıllık geçmişimizin bugün bizlere bıraktığı büyük mirasın farkındayız ve bu mirasın bize ne kadar önemli sorumluluklar yüklediğinin de bilincindeyiz. Bu bilinçle görevimizi üniversitemizde bugüne kadar sağlanan her türlü iyileştirici faaliyeti kalıcı hale getirme ve bu kazanan, kazanımları daha ileri düzeye ulaştırma motivasyonu ile sürdürmekteyiz. Bu vesileyle bugün on dokuz Mayıs Üniversitesi Vakfı'na dönüşmüş olan on dokuz Mayıs Üniversitesi Kurma Derneği üyeleri ile kurucu rektörümüz Profesör Doktor Tahsin Tuncalı nezdinde üniversitemizin gelişimine katkıda bulunmuş tüm yöneticilerimize, bizlerden desteğini esirgemeyen il protokolümüze, akademik ve idari personelimize, sizlere, öğrencilerimize ve bütün on dokuz Mayıs Üniversitesi ailesine şükranlarımı sunuyorum. Aramızdan ayrılan değerli mensuplarımızı da rahmet, hürmet ve minnetle anıyorum. Bu mutlu günümüzde bizleri onurlandırdığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Geçmiş Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor. ellinci yılın on dokuz Mayıs Üniversitesi ailesi ve tüm ülkemize sağlık, huzur ve başarı getirmesini diliyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.